Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Naruto bilgi testi çözeceğiz. Video, kanaldaki videolarımdan animeyi sever biri olduğumu anlamışsınız. Anlamışsınızdır. Kanalımda bir sürü anime videosu var. Hatta ki sadece Kaptan Tsubasa var anime olarak. Başka bir video yok. Anladığım kadarıyla ama anime videoları var yani. Anime seven biriyim. Naruto'da izlediğim animelerden biri. Ee, şu ana kadar hiç Naruto ile ilgili güç videoları çekmedim. Kitlesini sevmediğimden sevmediğim için e, bu videoda One Piece bilgi şey yanlış söyledim, Naruto bilgi testi çözeceğim. E, niye diye sorarsınız, ben e, böyle bilgi testi videolarını, yani quiz video, şey quiz çözüyor tarzı videoları seven biriyim. Mesela ben Naruto e, izledim, YouTube kanallarını izledim Naruto'nun, sonra gittim Naruto bilgi testi çözüyordum resmen. Şu an var mı bir yarın var mı bilmiyorum ama ben izlediğimde Naruto'yu ve YouTube'a Naruto bilgi testi çözüyor yazdığımda tabii Türkçe olarak hiç video yoktu. Benim gibi böyle bilgi testi çözüyor tarz videoları sevenler YouTube'a böyle bir şey yazdığında çıksın diye, yani çıkar çıksın diye bu videoyu çekiyorum. Bir bakıma izlenme şansı var. Ee, bayağı ben Naruto'yu izleyeli benim çok oldu. Bak ben bundan önce One Piece bilgi testi çözdüm. Bayağı iyi yaptım çünkü ben One Piece'i izledikten sonra One Piece izleyen Naruto'ya göre daha az oldu. Daha sonra izledim One Piece'i Naruto'dan. Ee, One Piece izledikten sonra bir sürü One Piece kanalı izledim. Onun için bir sürü bilgi aklımda kalmıştı ve yapmıştım ama ben Naruto izledikten sonra bak kaç zamandır, bir yıldır falan Naruto kanalı da izlemiyorum. Zaten yani onun için Naruto bilgim çok az. Gerçekten çok az. Bak One Piece'de iyi yaptım çünkü kanal bak üç aydır falan hiç One Piece kanalı izlemesem bile eskiden tatilde falan çok izlediğim için aklımda biraz bilgi vardı. Ve yapmıştım ama bu kez bir yıldır falan tatilde de ben hiç Naruto kanalı izlememiştim. Yani sıfır gibi bir şey One Piece Naruto bilgisinde. Çok az ama yine aklımda yine az mı bilgi var. Yine iyi bir şeyler yapabileceğim inanıyorum. Neyse bayağı çok uzaktık. Biz e, videoya geçelim. Bu testi yapacağım, sonra videoyu kapatacağım. Bir tane daha test yapmayı düşünmüyorum. Videonun uzunluğuna bağlı ama. Evet, hadi videoya geçelim. Serinin ilk bölümünde Naruto'yu kim kandırarak bir parşömeni çaldırdı? Cevap Mizuki diye hatırlıyorum. Doğru, güzel. <coughs> Zabuza'nın kılıcının adı nedir? Haku değil. Onu biliyor o kadar değil. Köpek balığı deri Samehada Kisame'nin de. Kas kemiği Kabuto Pari Cellat, bak cellat bıçağını hatırladım. Kuku bir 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 şey tabii ki hatırlamadım ama cellat bıçağını hatırladı, hatırladım onu. Çoğunun sınavları sırasında çaylak dokuz kategorisinde hangi takım dahil değildir?
Evet. Ee, Gamma Ken diyorum. Allah çok zor oğlum, çok zor ya. Ben bunu nasıl hatırlayayım? Naruto. İşte bu. Kakashi neden her zaman geç kalıyor? Anıt taşı koyarlar. <coughs> Evet, anıt taşı. Çünkü bir tane bölümde bir tane mezarın yanında duruyordu, çiçek veriyordu. Oradan hatırladım. <coughs> Bunu hatırlıyorum. Kimimaro yoktu. Dur. Kimimaro yoktu, onu geçiyorsun. Kimimaro yoktu. Kabuto da yoktu. Ya niye abi site bok gibi, bu ne ya? Niye bu yine iki ileri gidiyor? Dur. Beş kişiydi. Bu koyarlar. Ee, acı buraya kadar açabildim. Ebesinin. Ben acı diye hatırlıyordum. Nasıl kapanış? Beş kapı mı açtı? Nasıl ya? Bu arada arkadaşlar bana bu Gaara Rock Lee savaşı her zaman Rock Lee'nin kazanması gereken bir savaş gibi geliyor. Bence bu savaş arkadaşlar Rock Lee kazanmalı çünkü beş kapı açmış. Yani beş ki beş kapı açıp kazanamaması bana saçma geliyor. Çünkü beş kapı ya. Ya bu dövüşteki yorumumu da söyleyeyim. Bence Rock Lee bu dövüşü kazanmalıydı. Her zaman benim aklımda olan bir şey. Abi senin anasını satayım. Böyle site mi olur ya? Yok ebesininki. dokuz. Anasının. dokuz kuyruk diyor, o bakımdan dokuz dedim, anasının ki. Kuyuki. Koyduk be. Ya site ana belanı versin ya. O, tamam. Yapacağınız soruya tüküreyim. Bunu niye soruyorsunuz? Bulut. Vallahi aklım tuttu. Hmm. Suya. Bak bu dur dur. Bak suyla ilgili bir şey var. Müzika gidiyorum. İşte bu nasıl bildim? Müz su demek bu suyla ilgili bir şey. Suyla koydum. Çok güzel genel kültür oğlum. Japonca bilgisi, Japonca. Konu yeteneklerini Namikaze. Ebesinin ananı nasıl bilemem bunu? Ya Uzumaki'yi görmedim abi. Ben bunu bilirdim ya. Bunu bilirdim abi ya. Abi çok düşünmedim. Kafa gitti benim ya. üç. Güzel. Evet. Ne oluyor? Devam mı? Ama kaç ne yaptım? E nerede şimdi? Hepsini yaptım mı ben? Allah kaç doğru. Aa, bir tane yapmadığım var. Ananı ben yanlış soru ananı. O hani Çağlak dokuz kadar hangisi takım daha iyi vardı ya. Ben bunun şıklarında şunu gördüm. Ben bunu anlasaydım Gamakichi derdim ben buna. Allah kahretsin. Takım gay. Ee, on. Ya bir git abi, bir git abi, bir git. Yapacağın senin de sizin de Allah belanızı versin. Ya böyle boktan bir site olamaz ya. Ya site yüzünden bey bak bu bu dört olmalı. Bir tanesi site yüzünden yanlış yaptım. Öyle abi ikisini de yapmalıydım adam. Saçma abi ya. Hepsinin boklu böyle site mi olur ya? İşte çok kötü. Ben bunu üç yanlış yapardım. Hep sitenin kötülüğünden oldu. Tabii Naruto'yu çok unuttum, o da bir etki. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.